Sanırım sonra para işini ayarladı. Mini, sen mi geldin?
Anirudh etrafın tozlu olmasına dahi katlanamazken bu pis odada mı kalıyor? Hem de Bondita için. Anirudh, sensin değil mi?
Evet, evet Mini. Benim.
Amca, Anirudh'la konuşmak istiyorum. Sen aşağıda bekle lütfen.
Tamam. Gel. Dikkat et. Demek ki buraya amcanla geldin. Ne gereği vardı? Burada olduğumu nereden bildin ki sen?
Evi aramıştın ya hani. Sorab Triloçan amcaya ve Binoy amcaya söyledi. Bu yüzden sana kırgınım ayrıca. Neden beni değil de Sorab'ı aradın? Benim üzerinde hiç mi hakkım yok?
Mini, ben seni rahatsız etmek istemedim. Sadece bu.
Burada olduğunu bilmek bizi mutlu mu ediyor sanıyorsun? Neden rahatsız etmeyeyim? Ne zamandır seninle konuşamadım ben. Sen gideli çok oldu, unutma bunu. Triloçan amca, Binoy amca, Sombatuk, herkes seni çok özledi. Herkesin gözü yaşlı. Ben de seni almaya geldim. Hadi.
Üzgünüm Mini. Ben seninle gelemem.
Anirudh neden sözümü dinlemiyor?
Bondita'nın annesine söz verdim. Benim yüzümden evinden olmadı mı? Onu bulana kadar ben de evime dönmeyeceğim. Ona yaşattıklarımı ben de yaşayacağım.
Bondita'nın bulunmasını ben de istiyorum. Ayrıca Anirudh, bunun için ne lazımsa yap. Sendeki cesarete hep hayrandım ben. Önce arkadaşın olarak şimdi de...
Üzgünüm Mini. Ama eve bensiz dönmen gerekecek.
Hayır Anirudh. Hiçbir yere gitmiyorum. Seninle kalacağım. Sen nereye, ben oraya. Anladın mı beni?
Hayır Mini, benimle nereye kadar gelebilirsin ki? Bondita nerede bilmiyorum. Sadece bir umudum var. Ben de zaten gidiyordum buradan. Anla beni artık. Benim kendime bile hayrım yok. Sonra aradım ki bana biraz yol parası ayarlasın. Para geldi sandım ama sen gelmişsin.
Parayı sakın dert etme. Ben yanımda getirdim. Ayrıca amcam var ya, onun evinde kalırız. Saygın tanıdıkları da var. Bondita'yı bulmamız da kolaylaşmış olur. Bondita'yı tek başına bulman kolay değil biliyorum. Zaman geçtikçe hayal kırıklıklarında artacak. Böyle bir dönemde yanında olursam belki yüzünü de güldürebilirim. Kör olduğumu biliyorum. Ama yine de sana destek olabilirim. Anirudh, beni anlamıyorsun sen. Ah! Ah! Ne yazdığı da anlaşılmıyor ki. Anirudh ne diye o kadar dikkatli bakıyor?
Bondita burada. Burada. Hiramandi'de.
Birdenbire nasıl bu kadar emin oldun?
Bu kağıda bakarak Mini. Bu kağıda bakarak.
İyi de Anirudh, mektup bu. Söylesene, ne yazıyor mektupta?
Mini, bu mektubu nerede buldum biliyor musun? Hiramandi'nin orada buldum. Biri kayık yapmış, yüzüyordu kanalda. Bunu orada buldum ve bir baktım üzerinde ters yazılmış A harfi var Mini. Düşünebiliyor musun? Sence, sence bunu kim yapmıştır Mini? Söyle bana. Sadece ters bir A. Düşünebiliyor musun? Ters A.
Ee?
Mini, Bondita A harfini hep ters yazıyordu. Aynen böyle.
Olabilir Anirudh. Ama sırf bir kağıt parçasına bakıp onu Bondita'nın yazdığından nasıl emin oluyorsun?
Ona ben öğretmiştim Mini. Böyle yazmayı ben öğrettim. Bu ters A harfini kesinlikle Bondita yazdı. Bundan adım gibi eminim Mini. Bu harfi Bondita yazdı. Her harfi nasıl yazdığını ben çok iyi biliyorum Mini. Mini biliyor musun? Mektupta yazan her şey silinmiş. Sadece bu A harfi kalmış. Sadece bu ters A harfi. Neden biliyor musun? Çünkü bu bir işaret. Bu harf Tanrı'dan gelen bir işaret. Tam olarak burada olduğunu söylüyor bana. Tam olarak bulunduğumuz yerde Hiramandi'de o. Bu sefer Bondita'yı bulacağımdan eminim. Onu bulup geri getireceğim Mini. Beni anlıyor musun? Bondita bekle, avukat beyin geliyor. Bekle beni Bondita. Ben geliyorum Bondita.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.